Şimdi size bir şey söyleyeceğim ve bunu kulağınıza küpe edinin. Mihenk taşı, hayat felsefesi edinin. Arkadaşlar ne olursanız olun ama psikoloji bölümünden mezun olup da özlü söz paylaşan Instagram hesabı olmayın. Yemeyin şu boku amına koyayım. Ya ben ben senin yerine utanmak zorunda mıyım amına koyayım ya? Benim kendi dertlerim, kendi acılarım yetiyor bana. Bir de senin yerine utanıp acı çekiyorum amına koyayım ya. Damage yiyorum, hasar alıyorum amına koyayım.
Damına koyayım diyor.
Yapmayın ya. İki sene slide okumuş pezevenk. O şov. Bir de paylaştıkları özlü sözlerin yüzde doksanı insanlar diye başlar. Ya amına koduğum, sen bu kadar
Ne kadar komik.
low bir kategorinin üyesi olarak nasıl insanları kategoriye ayırırsın ya? Bırak o işi kategori üstü insanlar yapar. Daha farklı, daha özgün insanlar yapar. Sen kimsin ki bu kadar low bir kategorinin ürünü olarak insanları kategorilere ayırıyorsun? Amcık, haksız mıyım ya? Yapmayın şunu ya. İnsan insandır ki insan insan olmayan değildir. Albert Camus. Ama sinirlenince ağlayan insanlar daha içten ve güvenilirdir. Sigmund Freud. <laughs> Evet, ben bu sözlerin kalitesi bu manada yani. Low kategori ürünü nedir hocam?
Tamam kardeşim.
Aç biraz, işte bu yani. Lönk diye herhangi bir kategoriye uyan, o kategorinin tüm özelliklerinin üstünde taşıyan low insanlardan bahsediyoruz yani. Abi iyi olman çok güzel, modum yükseldi.